Hizmetkar Lider Recep Yazıcıoğlu. İçindekiler: Ön söz, Recep Yazıcıoğlu, Vali, Sıra dışı vali, elleri nasırlı vali, Türkiye'nin valisi, Takdim, Tokat'a vali geldi, eğitimci vali, kim şu Recep Yazıcıoğlu, Tokat şantiye olmuştu. Manşetler dile geldiler, bu okullar bugün ne alemde, sağlığa değer veren vali, sporcu ve sporu seven vali, basın dostu vali, netsin, edebiyat ve şiir seven vali, güzel konuşan ve azan vali, milliyetçilik nedir? Sil baştan, bu sistem değişmeli. Kültür ve turizmci vali, Tokat Hava Yolları, Yeşilaycı vali, örnek valinin örnek eşi, gençlerin idolü vali, beden diliyle konuşan vali, liderliği seven vali, hakkında kitaplar yazılan vali, bir kent, bir adam, bir yorum, vali, köprü, halkın valisi, neden sıra dışı bir valiyim? Adam gibi vali Recep Yazıcıoğlu, kardeşliği seven vali, dizi ve filmlere konu olan vali, engellileri gerçekten seven vali, Tokat'tan giden vali, veda mesajı, valinin bizlere verdiği kişisel gelişim dersleri, topluma verdiği kişisel gelişim mesajları, genç, gençlere kişisel gelişim dersleri, bürokrasiye ve yerel yöneticilere dersler, Turan Yalçın'dan bir hikaye, Param yok vallahi sokağa, kaynaklar. Kitap, zamanı bilgiyle buluşturan, insanı ruhuyla konuşturan en önemli araçtır. İnsan, kitaplardan sevgiyi, saygıyı, nezaketi, diğergamlığı, vefayı, dostluğu, doğruluğu, insan olmanın erdemini öğrenir. İnsan kendini ve dünyayı kitapla tanır ve tanıtır. Yazar Turan Yalçın'ın kitabı Sayın Vali Yazıcıoğlu'nun Tokat yıllarına ait gün yüzüne çıkmamış, bilinmeyen pek çok detayı ortaya çıkarmış önemli bir eser niteliğinde. Kişiliği ile görev yaptığı bölgelerde vatandaşlarımızla bütünleşen, tüm zamanın enerjisini milletinin ve devletinin aydınlık yarınları için harcayan güzel insan Sayın Vali Recep Yazıcıoğlu'nu konu edinen bu kitabın Vali Recep Yazıcıoğlu'nun gelecek nesiller tarafından anlaşılması için önemli bir eser olacağını umut ediyorum. Sayın Vali Mülki idare mesleğine ilk başladığım yıllarda idolümdü. Kendisinin mahiyetinde çalışmamama rağmen birkaç konferans ve sohbetlerine katılma şerefine nail oldum. Kader bize de aynı makamda görev yapma imkanını bahşetti. Kendisinin eserlerini Tokatlı hemşerimizle birlikte gururla yad ediyoruz. İnsan eseriyle yaşar ve yine insan adam gibi olursa ne kadar farklı olursa olsun herkes tarafından sevilir. Sayın Vali Recep Yazıcıoğlu, Türkiye'de valiyi sevdiren, valilerimizin de milletimizin bir ferdi olduğunu herkese gösteren, maharetli olduğu kadar yüksek ideal sahibi bir yöneticiydi. Bu yönü iledir ki Sayın Yazıcıoğlu'nun yaptığı hizmet ve uygulamalar kalkınma planlarına model olmuş, hakkında pek çok tez, makale ve kitap yazılmıştır. Divan edebiyatımızın önemli şairlerden Baki meşhur mısrasında "Baki kalan bu kubbede bir hoş seda imiş" diyor. Her şeyin gelip geçici olduğu, makam ve mevkilerin insana hizmetten başka bir anlamının olmadığı bu dünyada aramızdan ayrılalı yıllar geçse de Vali Yazıcıoğlu bıraktığı hoş sada ile zihinlerimizde hep baki kalacak. İnsanın ölse de eserleriyle, sevecenliğiyle, yaptığı güzel işlerle anılması, sevenleri tarafından unutulmaması, hakkında kitaplar yazılması, hiç ölmemiş gibi yaşatılması ne kadar güzel. Sayın Vali Recep Yazıcıoğlu'nun adının son anıldığı gün aramızdan ayrılacağını ifade ederek yazar Turan YALÇIN kardeşimi bu önemli çalışma sebebiyle tebrik ederim. Şerif Yılmaz, Tokat Valisi. Recep Yazıcıoğlu, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin valiliğe en genç yaşta atanan ilk valisi olarak tanınır. Onun memleketini ve milletini kalkındırmak için hiçbir etnik, dini ayrımcılığa prim vermeden yürüttüğü çalışmalar gerçekten hayranlık uyandırıcıdır. Gece gündüz demeden içindeki insan sevgisiyle dirilip durmuş bir filozoftur aslında. Halkının aczini, yoksulluğunu, cehaletini gidermek, hastalıklarını iyileştirmek için ne lazımsa araştıran ve bunları hayata geçirmek için elinden geleni yapan bir vatan aşığı. İşlerin böyle gelmiş böyle gider mantığı dışında da halkı mutlu edecek şekilde yürüteceğini ispat etmiş bir kahraman. Onun sıra dışı hayatını ciddi bir araştırma ile ve belgelere dayanarak ortaya koyan yazar, onu tanımış olmanın, sohbetlerindeki insani atmosferi solumanın dingin tanıklığıyla anlatıyor Yazıcıoğlu'nu. Eminiz ki okur bu kitapta onu daha iyi tanıyarak gerçek değerini takdir edecek ve, ve görev yaptığı yerlerde neden o kadar sevildiğini daha iyi anlayacaktır.